Yıldızburnu açıklarındayız. Arkadaşlar suyun altında.
Anlaşıldı.
Enkazı bulduk.
Kimse var mı?
Ceset yok en azından.
Bu ne?
Alsana şunu. Enkazdan çıkardık.
Ali'nin çantası bu. Kendisine dair bir iz.
Henüz bulamadık.
Bir şey söyleyin, bir şey mi saklıyorsunuz? Cesedini mi buldunuz? Bir şey söyleyin. Ya bir şey söylesenize be kardeşim. Hayret bir şey. Bu kadar her şeyini buluyorsunuz. Adamı bulamıyor musunuz? Ne biçim iş yapıyorsunuz siz? Sinem kızım bir nefes al.
Enkaz yakınında seyrediyoruz. Görünürde bir hareket yok. Anlaşıldı, tamam.
Maho.
Buyur küçük ağam.
Niye konuşmuyorsun?
Maho'nun bugün diyecek lafı yoktur küçük ağam.
Sen ağlama ya. Zaten herkes ağlıyor. Sanki her şey bitmiş gibi sinir oluyorum ya.
Küçük ağam. Memocan.
Babam pilot diye arkadaşlarıma hep hava atardım. Çok salakmışım.
Ben de hava atardım. Babam yanımda olduğunda çok güçlü hissederdim kendimi.
Babam ne zaman uçuşa gitse annem korkardı. Niye korktuğunu anlamazdım.
Belki korkacak bir şey yoktur. Paraşütle düşmüşlerdir.
Helikopterde paraşüt olmaz.
Belki ıssız adaya düşmüşlerdir. Birilerini bekliyorlardır.
İstanbul'da ıssız ada mı var?
Ne bileyim, belki vardır.
Son uçuşuydu. Kocam askerdi. Antalya'ya yerleşecekti. Küçük bir çiftlik almıştı. Güneydoğu'da ateş altında onca asker indirdi. Şimdi hiç olmayacak zamanda, hiç olmayacak yerde.
Tamam yapmayın ne olur böyle bakın çocuklar bize bakın. Lütfen. Güçlü olmanız lazım.
Ben güçlü olmayı beceremiyorum ama.
Hangimiz olabiliyoruz ki? Ama yapmayın.
Ben bir çocuklara bakayım.
Efendim Arzu.
Canım, sormaya korkuyorum ama.
Haber yok Arzu. Ali hala yok.
Sinemciğim bak, neye ihtiyacın olursa olsun haber ver, olur mu? Reşat Hoca da yanımda, o da konuşmak istiyor.
Sinem, geçen yıl acile getirdikleri hastayı hatırlıyor musun? 65 yaşında bir adam. Dağda mahsur kalmıştı. 2 metrelik oyukta hareket etmeden 10 gün geçirmiş. Bize geldiğinde ölmek üzereydi. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hocam, yaşaması imkansız.
Ama yaşadı. İnat etti, hayatta kaldı. Aklından hiç çıkarma Sinem. Bu dünyada imkansız diye bir şey yok.
Tamam hocam. Tamam.
18'e birden tüm birimlere.
Dinlemediğim 18'e 1.
Kuzeydoğu yönünde su üstünde biri tespit edildi. Tamam.
Yaşıyor mu?
Anlaşılmıyor. Şu an için hareketteyiz. Biraz daha alçalıp kontrole devam ediyorum. Tamam.
Ali mi o? Buldunuz mu oğlumu?
45-21 merkez, ayrıntılı bilgi bekliyoruz.
Kaptan, hızlanıyoruz. Tam yol ileri.
Emredersiniz.
İlgili tüm birimlere. Belirtilen noktaya doğru hareket halindeyiz.
Bulmuşlar mı?
Bilmiyorum, birini bulmuşlar ama Ali mi değil mi bilmiyoruz.
Nasıl bilmezler ya, nasıl? Belki benim babamdır.
İnşallah.
Durun. Konuşmayın da duyalım telsizi ha.
Gördüm. Tam önümüzdeler. Hızlan biraz.
Bu sensin biliyorum. Beni yalnız bırakmazsın sen. Hadi be baba, yap babalığını. Göreyim seni hadi.
Kazazedelerden biri bota alındı. Diğeri için araştırmaya devam edin. Tamam. Anlaşıldı, tamam.
Efendim Bülent, buldunuz mu? Anlayamıyorum seni. Çok ses var. Bir dakika susar mısınız ya? Kapayın çenenizi. Çıt çıkmasın lütfen. Alo, ne oldu Bülent, anlatsana. Buldunuz mu? Kesin Ali mi peki? Bülent ne olur hatta kal.
Babam, benim babam. Babacığım.
Murat, Murat.
Baba. Merak etme, senin de baban kurtulacak.
Bak bebeğim, Şafak'ın babası yaşıyor. Seninki de yaşıyor inşallah. Bulacaklar anneciğim.
Hani nasıl olur ya? Daha nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu çalışanlar ne iş yapıyor ya?
Tamam, bağırma, sakin ol. Bulacaklar aşkım.
Niye hala bulamadılar?
Tamam, bulacaklar. Bir tane bulacaklar.
Ya.
Anne. Hadi Mehmetcan'ı götürün siz.
Tamam ya.
Gel oğlum. Hoppa.
Dikkat et sen.
Kusura bakma kızım. Seni sormaya mecalimiz kalmadı.
Estağfurullah. Kimin neye mecali kaldı ki?
İnşallah canım inşallah. Pilot bulmuşlar. Sıra Ali'de. Ne diyeyim? Dua et. Dua et. Tamam. Maho.
Buyur Bülent kardeş.
Sen nasılsın?
Ali ağam dardadır. Ben hiçbir şey yapamayayım. Bu nasıl kahyalık ki yani?
Hayat bu. Güya ben de en yakın arkadaşıyım. Ne işe yarıyorum?
Şeytan değil, dal suya. Yüz yüzebildiğin kadar nefesin yettiğince.
Baba, nabzın çok yüksek. Acaba diyorum eve git.
Sakın bir eve git deme. Ali'yi görmeden hiçbir yere gitmeye.
Ama babam yapma kurban olayım, dinlenmen lazım.
Ali yanımda olmadan o eve girmeyeceğim. Kesin olarak girmeyeceğim.
Tamam. Tamam. Sakin ol. Tamam sakin. Bir su getirir misiniz? Tamam sakin ol.
İyi misin ha?
İyi anne iyi. Babamın dil altını versene dil altını.
Ne oldu ağam?
İçmiyor. Önce Ali gelecek. Karşımda duracak anca öyle. Zaten ben niye bu kadar zaman yaşadım? Oğlumu toprağa vermek için mi yaşadım Esma?
Baba yapma bir su verin, bir su. Tamam. Tamam, sakin.
Kilyos bölge birimleri. Hava 18'e bir cevap ver. Sarıyer Emniyet'ten acil kod
Dışarıda bir hareket var galiba.
Hadi inşallah.
İntikal ediyoruz.
Baba birini buldular galiba.
Ne oluyor?
Bakın, boş yere umut vermek istemem ama...
Aman çatlatma, ne diyeceksin de?
Bir şahıs bulundu. Eşkali Ali Bey'in eşkaline uyuyor. Deniz kenarında bulmuşlar.
Tamam, ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Şu anda yakındaki sağlık ocağında.
Allah!
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.